Tekrar selamlar, yeniden merhabalar olsun. Eğitimin temellerindeyiz arkadaşlar. Yani 5 tane soru çıkmış yerdeyiz, öyle söyleyeyim. Tarihi temelleri, ekonomik temelleri gördük. Şimdi politik temellere bakacağız. Ondan sonra zaten diğer videoda da toplumsal temellere bakacağız. Daha kısmen, yani kapsam olarak kısa. Şimdi politik temel deyince doğrudan soru olarak gelmedi ama politika kelimesinden yola çıkmak. Politika deyince işin içine siyaset giriyor, yönetim giriyor, biraz böyle kafamızı karıştıracak şeyler ama yani olması gereken bir şeydir en başta. Arkadaşlar ülkemizdeki eğitim sistemini bir düşünün. Hani formal eğitimimiz vardı ya mesela örgün, yaygın. Örgün eğitime okul sistemi demiştik. Yaygın eğitime okul sisteminin dışındaki planlı programlı eğitim süreçleri demiştik. Bunların yönetilmesi gerekir. Yönetim dediğin şey ise gelişi güzel olmaz. Belli bir sistemle gitmesi gerekir, belli bir düzenle gitmesi gerekir ki kontrol altında tutulabilsin. Şöyle tersini düşünelim, varsayalım eğitim politikamız yok. Herkes kafasına göre bir eğitim yapıyor. Herkes öylesine bir süreç yürütüyor. Herkes diyor ki benim yapı olarak kafamda şu var. Her okul kendisine göre ilkokul yapıyor. Kendisine göre ortaokul yapıyor. Ya da bir ilkokul mesela tutuyor, ikinci sınıfta bambaşka bir şey öğretirken öteki ilkokul bambaşka. Olmaz arkadaşlar. Eğitimin bir düzene, bir yönetime ihtiyacı vardır. Bu da işte eğitimi politik temellerinden kaynaklanır. Politika deyince en başta arkadaşlar bizim yönetim biçimi, yönetim sistemi, siyaset kelimelerini aklımıza getirmemiz gerekiyor. Yönetim biçimi, yönetim sistemi olarak düşünebiliriz. Mesela bizim ülkemizde eğitim politikası merkezden yönetiliyor. Ya ülkedeki bütün eğitimle ilgili hangi faaliyet olursa olsun hepsi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Hiçbir şehir, hiçbir okul, hiçbir ilçe, hiçbir kaymakam, hiçbir muhtar kafasına göre bir eğitim sistemi yürütemez. Bu bile bir politik anlayıştır. Şimdi böyle baktığımızda niye böyle oluyor derseniz, çünkü arkadaşlar politikanın da eğitimin de, politika ve eğitimin ortak bir amacı vardır. İkisi de arkadaşlar geleceği öngörüp ona uygun bir ülke, toplum, insan, birey yetiştirmek, ortaya çıkarmak ister. Geleceği öngörüp, yani ne yapar mesela eğitim sistemi, ne yapar politik yönetim biçimi? Der ki 50 yıl sonra, 100 yıl sonra, 10 yıl sonra ülkemiz, dünya şöyle şöyle olacak. O zaman biz şimdiden böyle böyle insanlar yetiştirelim der. Geleceği öngörüp ona uygun Ona uygun birey, toplum, ülke oluşturmak ister. Ortak noktaları budur. Bu yüzden zaten eğitimin temeli olarak ortaya çıkar. Fakat şunu da bilmek lazım bakın. Siyasetle politika aynı şey değil. Birbirine çok iç içe geçmiş iki kavram ama tam olarak bir aynı anlam taşıyor demememiz gerekiyor. Siyaset arkadaşlar devlet yönetimiyle alakalıdır. Sınırı odur yani. Ne yapar siyaset? Der ki devletin faaliyeti şu olmalı, kamu organları şöyle şöyle olmalı, şunları yürütmeli. Bu kadar. Yani siyaset tutup senin kişisel hayatına müdahale etmez, karışmaz. Ama politika böyle değil. Bir politikayı hazırlar siyaset, der ki ülkemdeki eğitim politikası böyle olacak. Bak o eğitim politikasıyla bireylerin geleceğine de nüfuz etmiş olur. O yüzden siyasetle biraz ayrı tutmak lazım. Bir de politika kavramını sadece eğitimle düşünürsek hata yapıyoruz. Neden? Çünkü sağlık politikaları var, ekonomi politikaları var, turizm politikaları var. Ya aile planlaması politikaları var, nüfus politikalarımız var vesaire gibi. Bunlardan biri de işte eğitim politikalarımız oluyor. Örnek olsun diye, somutlaşsın diye söylüyorum. Ya şu anki bizim eğitim politikamız işte geçen seneden itibaren Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Aslında bir eğitim politikasıdır. Ne istiyor? Diyor ki yetkin ve erdemli bireyler yetiştirelim diyor. Nihai amaç olarak bunu belirlemiş politik olarak. Bu da bir eğitim temeli olarak neyi ortaya çıkarıyor? Diyor ki değerler eğitimi verelim. Erdem değer eylem çerçevesinde şu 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 nitelikleri kazandıralım. Programlar arası bileşenlerde sistem düşüncesi ve okuryazarlık becerilerini öğrencilere kazandıralım diyor. Eğitim politikalarını bu mantıkla düşünmemiz gerekiyor. Bizler için daha iyi olur. Peki bizim ülkemizde ya da herhangi bir ülkede fark etmez. Politika ne işe yarıyor? Eğitim politikası. Arkadaşlar politika her ülkede farklı olmasının sebebi şu. Sürekli değişkenlik gösterir bakın. Değişmesi de gerekir bu arada. Zamana göre değişir. Yere göre değişir. Kültüre göre değişir. Farklı zaman, yer, kültür ya da çeşitli koşullara göre. Çeşitli koşullara göre farklılık gösterir, göstermek zorundadır. Az önce hani tarihi temellerde bir şey anlattık ya, Osmanlı'daki işte medrese sistemi, Enderun sistemi. Sen şu an tutup Enderun sistemini ülkemizde eğitim politikası olarak kullanamazsın. Niye? Çünkü ülkemizde saray yok. Sadece yönetim sistemi olarak devşirme çocukları alalım, bunları yetiştirelim. Yapamazsın. Değişmek zorundadır. Ülkemizde de sürekli politikaların değişmesi budur. Hatta farklı farklı okullarda farklı eğitim politikalarının yürütülmesinin sebebi de bu. Fen lisesindeki eğitim politikasıyla meslek lisesindeki eğitim politikasının farklılığının sebebi de bu olur, aklımızda bulunsun.
Bizim zaten bu eğitim politikalarıyla aralarındaki ilişkiyi düşünürken tıpkı ekonomiyle olduğu gibi şunu da aklımızda tutalım. Arkadaşlar, politika ne kadar düzgün, politika ne kadar akla uygun, ne kadar uygulanabilir, işlevsel olursa eğitim o kadar düzgün işliyor. Bu sebeple nasıl ki politika eğitime yön veriyorsa arkadaşlar eğitimde politikaya yön verir. Bak basitçe düşünelim. Şu an mesela bu sınavla hiç işi olmayan anneniz, babanız, teyzeniz, hala, dayı, teyze, konu komşu kızı her neyse ona bir sorun. En çok bizim insanımızın eğitimde şikayet ettiği şudur. Ay her gelen bir şey yapıyor. Arkadaş yapmak zorundadır. Çünkü kendi görüşüne göre, kendi yönetim anlayışına göre bir politika üretir. Ve üretilen politika eğitimi etkilediği için eğitimde mezun olan bireyler bir bakar ki politika ya bu benim istediğim gibi olmadı. Eğitim hop politikayı etkiler, politikada değişikliğe sebep olur. Bunların birbiriyle karşılıklı etkileşim içinde olduğunu da lütfen unutmayalım. Politika nasıl eğitimi etkiliyorsa eğitim de politikayı o şekilde etkiler. Şimdi birkaç da şöyle bir başlık olarak gidecek olursak politikanın arkadaşlar eğitime bazı etkileri var. Mesela bireysel etkileri var. Ya bir eğitim politikası belirliyorsun. Ülkede diyorsun ki benim ülkemde bu olacak. Şimdi bu belirlediğin işte maarif modeli, bilmem ne yapılandırmacı eğitim anlayışı. Sen mesela bireyi doğrudan şöyle etkiliyorsun bu politikayla. O bireye kazandıracağın becerilerle, niteliklerle bir insan tipi ortaya çıkarıyorsun. Bak bugün doğmuş bir çocuğu düşünün. İşte 2025 Eylül ayında doğdu çocuk. Ülkedeki eğitim politikasına göre bu çocuk okul öncesi eğitim alacak, İlkokul eğitimi alacak, ortaokul, lise eğitimi alacak, üniversite eğitimi alacak. Bu politikanın istediği insan tipine erişecek. Şimdi bambaşka bir eğitim politikası olsaydı o çocuk bambaşka bir insan tipine dönüşecekti. Bu yüzden hangi politika olursa olsun mutlaka arkadaşlar doğrudan bireyi etkiler. Yani yetiştirilecek, ortaya çıkarılacak, yetiştirilecek insan tipini belirliyor politika. İnsan tipini belirler. Kendimden örnek vereyim. Siz de kendinizi düşünebilirsiniz. Bak biz yetişirken ezberci eğitim vardı. Kitapta ne yazıyorsa noktası virgülüne kadar almak zorundaydın. Öğretmen ne diyorsa onu alacaktın.
Bunun dışında herhangi bir şeyi ekleyemez, çıkaramazdın. Haliyle bu anlayışla yetişen bizler şimdi daha çok ezbere bir şeyler öğrenmeye yatkınız. Bana bir şey verin de okuyayım, ne olduğunu ezberleyeyim. Yeni bir şey üretmekten daha mesela böyle geri plandayız. Çünkü ben ezbere yatkın bir zihnim var. Bir insan tipi olarak beni böyle. Yeni nesle bakın, hani biz mesela eski nesiller yeni nesle bakacağız. Şimdikiler çok fena diyoruz. Çünkü şimdikiler bambaşka bir eğitim politikasıyla yetişiyor. Zihinleri, bedenleri çok farklı şekilde yetişiyor da o yüzden. Ha, politikanın arkadaşlar tabii haliyle bireye nasıl etkisi varsa topluma da etkisi de var. Toplumsal etki. Peki şu yetiştirilen insan tipleri bir araya gelince neyi oluşturuyor? Toplumu. Ezberci bir toplum, muhafazakar bir toplum, ilerici bir toplum, seküler bir toplum ya da muhafazakar bir toplum şeklinde. Yani yetiştirilen insan tipleri ortaya bir toplumsal yapı ortaya çıkarır. Eğitimle ortaya çıkan toplumsal yapı. Eğitimle ortaya çıkan toplumsal yapı. Şimdi size bir spoiler vereyim, ön bilgi vereyim. Maarif modelinde arkadaşlar şeyden bahsedeceğiz. Erdem değer eylem çerçevesinden. Orada diyor ki bireylere diyor eylemlerinden değerlere, değerlerden erdemli insana ulaştıralım. Ve diyor bizim ulaşmak istediğimiz asıl hedefe. Nedir o diyorsun? Huzurlu insan, huzurlu aile, huzurlu toplumu ortaya çıkaralım diyor. Öyle kimsenin kimseye saygısızlık etmediği, suç oranının azaldığı, kültürel değerlere, ahlaka çok önem verilen bir toplum ortaya çıkaralım der. Politikanın toplumsal etkisi. Yepyeni bir toplumsal yapı ortaya çıkarır. Aynı zamanda politikanın arkadaşlar kültürümüze de etkisi vardır. Kültürel etki. Bak kültür deyince ilk ya da ikinci videoydu sanırım, hatırlayın. Hani kültür, kültürleme, kültürleşme, kültürlenme, zoraki kültürleme, gelişigüzel kültürleme, kasıtlı kültürleme de bir sürü kavram gördük. Hepsinin ilk en üstünde kültür kavramını konuştuk. Dedik ki kültür bir toplumun zaman içinde tarih boyunca ürettiği somut veya soyut, maddi ya da manevi her türlü unsurdur dedik. Hani şu harf, yazı stili de bir kültürel unsurdur. Töre, gelenek, görenek de öyle. Kullandığımız tarım araçları da kültürel bir unsurdur. Ya da ahlaki bakış açısı da bir kültürel unsurdur. Arkadaşlar eğitim politikası işte o toplumun ürettiği unsurları da şekillendiriyor. Bak çok güzel bir makale okumuştum. Bu okur yazarlık becerileriyle ilgili. Hatta soru bankasında, burada var mı soru bankası? Ha, varmış. Onu da reklamını yapayım. <laughs> <laughs> Bir soru hazırlarken mesela bir makalede gördüm. Çok güzel bir şey yapmış. Diyor ki günümüzdeki öğrenciler arasında yapılan bir araştırmada diyor, herhangi bir şeyi arkadaşına ileteceği zaman diyor, okudun mu yerine artık gördün mü sorusunu soruyorlar birbirlerine diyor. Bu diyor, bu durum aşağıdaki okur yazarlık becerilerinden hangisine vurgu yapmaktadır falan. Bir düşünün arkadaşlar, kültür olarak biz şu an toplum olarak, birey olarak daha çok ne üretiyoruz? İçerik üretiyorlar ya, görsel üretiyorlar, espri üretiyorlar ya da bir fıkra üretiyorlar gibi. Ama önceden ne üretiliyordu? Romanlar yazıyordu. Ya lise öğrencileri denemeler yazıyorlardı. Tiyatrolarda oynuyorlardı. Gazete yazıları yazıyorlardı. Köşe yazısı yazıp okullarda gazeteler çıkarıyorlardı. Değişti. Kültürümüz, toplum olarak ürettiğimiz somut, soyut, maddi, manevi unsurlarımız hep değişti. O. Bak ben mesela eski kültür olduğum için okudun mu derim. Okuyacaksın bunu. Yapacak bir şey yok yani. Ama sen ne yaparsın? Gördün mü dersin. Bir görsel görürsün bilmem ne Reels'ında, bilmem ne işte Twitter'ında, Instagram'ında. Arkadaşına şunu gördün mü? Şöyle bir video vardı gördün mü dersin. Ben öyle diyemiyorum. Ben diyorum ki şunu okudun mu? Şu yazıyı okudun mu? Şu haberi okudun mu? Gibi. Kültürel etki olarak da bunu düşünebiliriz bilginize. Yani toplumun ürettiği unsurlar değişiyor. Toplumun ürettiği unsurlar. Politikaya göre bunlar da değişiyor. Ya değişmek zorunda zaten. Bir de neyi etkiler arkadaşlar politika? Az önce gördük bak, ekonomiyi etkiler. Ekonomik etki. Şimdi bir düşünün arkadaşlar, yapılandırmacılığa geçtik 2004-2005. Haliyle ne oldu? Okullara ekstra araç gereç almak zorunda kaldık. Akıllı tahtaları aldık, laboratuvarları genişlettik. Bireysel ilerlemelerden öğrencinin etkin katılımı yaparak yaşayarak öğrenmesi, sadece salt kitaba bağlı kalmayıp çeşitli etkinlikler yaparak kendi yaşantılarıyla öğrenmesini istedik. Bu da bir ekonomik güç, ekonomik maliyet ortaya çıkardı. Okulların hepsine akıllı tahta koyduk. İnternet, sanal bilgisayar ortamları. Bazı okullarda gördüm hologramlar var. Böyle bir coğrafya öğretmeninin videosunu izlemiştim. Harikaydı bak yani. Tutuyor şeyi anlatıyor bakar mısın? Ağrı Dağı'nı anlatıyor. Türkiye'deki dağlar herhalde. En yüksek dağımız diyor. Bilgisayardaki tuşuna bir basıyor buradan böyle. Sınıfın ortasında böyle lazerlerle vurup Ağrı Dağı'nın görseli çıkıyor. Bakın diyor tepede diyor işte buzullar halen vardır bilmem ne. Ya şimdi bunu bir öğretmenin eskisi gibi buraya çizip tek tek çizim. Bu ayrı, buradaki hologramın etkisi bambaşka. Bu da işte benimsenen eğitim politikası belli bir ekonomik etki ortaya çıkarmış oluyor. Ayrıca bunu böyle örnek vermiyor, sadece yapılan harcama olarak düşünmeyin.
Eğitim politikası böyle olduğu için nitelikli öğrenmeler ediniyor çocuklar. Mezun olanlar da daha etkili bir ekonomik faaliyette bulunuyorlar, kazanç da sağlıyorlar. Hem kendilerine, hem topluma, hem devlete. Yani politikanın kullanılması gereken araç gereçlere ve sonuçta ortaya çıkan kazançlara etkisidir bu da. Kazançlar. Politika deyince hani aman birisi belirliyor, geçiyor. Öyle değil arkadaşlar. Sadece öyle düşünmemek lazım. Bir de şu var arkadaşlar, siyasal etkisi var politikanın. Bak şimdi. Sen bir eğitim politikası belirledin. Velilerin, toplumun, öğrencilerin hoşuna gitmedi. Öyle diyeyim. Ya veli bakıyor diyor ki ya diyor sürekli bir şeyler istiyor öğretmen diyor. Sürekli diyor defter, sürekli yok ödev, sürekli maket yap, sürekli çocuğu şuraya götür, şunu et, bunu et. Bu ne biçim diyor politika. Ne yapıyor bu sefer? Eğitime olan, sisteme olan güveni sarsılıyor. Bu da ne oluyor? Siyasete olan desteğini çekiyor. Veya politikayı beğenenler mevcut siyasi güce, hükümete bilmem ne destek vermeye başlıyor. Bu da eğitim politikasının siyasi etkisidir. O yüzden bak ülkemizde ne yapıyoruz biz? Bir politika belirleniyor, bir eğitim anlayışı. Toplum bunu benimserse ha çok güzel oldu diyor. Toplum benimserse çok güzel oldu deyip mevcut siyasi düzeni destekliyor, oyunu veriyor, sen devam et diyor. Ama desteklemeyince ne oluyor? Ben niye sana oy vereyim diyor. Ya şu an mesela bizden öğretmen olarak düşünürsek biz atanmak için bu sınavı geçmem lazım. Bunu geçiyorum, akademiyi bitirmem lazım. Bakıyorsun diyorsun ya bu politika bana uygun değil. O yüzden de ne yapıyorsun? Siyasi olarak eleştiride bulunuyorsun. Ya da bana uygun diyorsan destekliyorsun. O da olabilir. Ona bir şey diyemem. Yani mevcut eğitim politikası siyasi düzenin devamını ya da değişmesine etkide bulunuyor. Düzenin devamını ya da değişmesini veya değişmesini sağlıyor. Öyle de düşünebiliriz politikalarımızı. Yani eğitim politikası deyince sadece bir sistem, sadece bir düzen falan dememek lazım. Şimdi biz mesela topluma etkisini, toplum bireye etkisini, kültüre etkisini, siyasete, ekonomiye etkisini bunu ne şekilde sorabilir? O işte ya öngördüğümüz şekilde öyle diyeyim, soru hazırlıyorsun. Ya paragrafa şunlardan veriyorum. Diyorsun ki bir ülkede benimsenen eğitim anlayışı ile, atıyorum tamamen şuradan, <coughs> Bu eğitim anlayışı ile yetiştirilen çocuklar o ülkenin gelişmesine katkıda bulunmuştur diyorsun. Şimdi aklımıza otomatik olarak ekonomik temel de geliyor. Soru kökü burada devreye giriyor. Size tavsiyem, hatta birkaç derste yalvardım da artık. Lütfen arkadaşlar şu soruların ne istediğini düzgün anlayıp da cevap verin. Ne olur acele etmeyin. Şu ezberlediğiniz kavramlardan yok anahtar kavram, yok bilmem ne, vallahi faydası yok. Sorunun anlamsal, kurgusal yapısından uzaklaşmamamız lazım. Diyor ki ülkedeki eğitim anlayışından ötürü mezun olan öğrenciler çeşitli işler kurmuşlar, nitelikli iş gücü, istihdam sağlamışlar. Bak burada bir sürü ekonomik unsur var. Soru kökünde diyor ki bu ülkenin diyor ekonomik olarak ilerlemesine sebep olan bu anlayış değişikliği, bu eğitim anlayışı, eğitimin hangi temeli? Bak şimdi bambaşka bir şey sordu sana. Ama derse ki sana işte bu üretim, bu ekonomik, bu istihdam, bu iş gücü falan hangi temelle ilgilidir? O zaman ekonomik temeldir. Ama bunu değiştiren sistem, değiştiren yönetim anlayışı politik temel olarak geçer. Haberiniz olsun. Eğitimin politik temelinde de arkadaşlar bunları bilmemiz bizler için yeterli olacaktır. Az sonraki videoda da toplumsal temelden bahsedeceğiz. Aslında bu toplumsal temeli birçoğunu gördük. Ya şöyle gördük. İlk ikinci videoda temel kavramlarda orada hani o az önce saydığım kültür kavramları vardı ya, onların hepsi toplumsal temelin içindedir. Fakat biz genelde temel kavramlar kısmında anlatırız. Ama burada da birkaç işte şeyden bahsedelim. Toplumsal yapıdan, statüden, tabakalardan falan bahsedelim. O da o şekilde çıksın. Sonra da bizim için en önemli kısım olan şu ikisine geçeceğiz. Hadi bu da politik video olarak, politik temeller videosu olarak kalsın. Az sonra da toplumsal temelle devam edeceğiz.